Çamur at izi kalsın şeklinde bazı suçlamalarla karşı karşıya kalıyoruz. Elbette bu benim canımı sıkıyor, içimi burkuyor, üzülüyorum. Bazen beceremem çoğu zaman ama bazen tırnak içinde biraz da öfkeleniyorum ister istemez. Yani çünkü öyle kötü suçlamalarla karşı karşıya kalıyoruz ki efendim şu kadar eleman alındı, şu kadar eleman atıldı vesaire vesaire vesaire. Değerli kardeşlerim, bizi izleyen kıymetli vatandaşlarımız, hatta vicdanı kurumuş bize bu çamuru atan değerli yöneticiler, bilin ve inanın ki bu şehri yönetmeye dair karar verdiğim gün itibariyle Allah şahittir ki dünyanın gerçekten en adil, en vicdanlı ve en demokrat belediye başkanı olma prensibiyle yola çıktım. Bunun dışındaki hiçbir yakıştırmaya asla ve asla kurumda müsaade etmem. Eksiklerimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Bir başka zorluğumuz da var. Bizden önceki dönemde yapılan yanlışları bir anda geri çevirmek, bir anda döndürmek ve hatta halkın kafasındaki o kötü algıyı silmek kolay olmuyor. O kadar yanlış yaptılar ki. O bakımdan bizim bütün bu iş ve işlemlerde çok adil olacağımızdan ve olduğumuzdan hiç kimsenin ama hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu zor, zor zamanlarda adalet duygunuz en üst seviyede olsun. İnsanların gerçekten bütçesi eriyor, ekonomisi daralıyor. Şu güzel memleket, şu cennet vatan, dünyanın en kıymetli kenti bana göre İstanbul, şu anda dünyanın en ucuz kenti, en ucuz hizmetlerinin elde edildiği bir şehir haline dönüştü. Acısını söyleyeyim mi? Bu ucuz şehir olmak, hizmetlere ucuz erişmek sizin için değil. Yurt dışından gelen turistler için. Bir başka ülkenin bir yüz lirasıyla, adına euro deyin, sterlin deyin, dolar deyin, yüz lirasıyla hayatında görmediği kadar ucuz hizmet ve malı gelip bu ülkeden satın alıp gidebilecek durumda. Ama acı olan ne? Sizin için çok pahalı. Hepimiz için çok pahalı. Ne kadar ters bir durum değil mi? Aynı şekilde şehrimizin de bütçesine büyük bir risk ve büyük bir yük veriyor, vuruyor bu son süreçte yaşadığımız ekonomik süreç.
Ve bir iki hafta önce yaptığımız hesaplamalarla bize olan yükü on beş milyar lirayı aşan bir yük iki bin yirmi iki bütçesi içerisinde. Dünden bugüne bunun üstüne ne yazık ki belki bir milyar daha ekleyin. Ve bunu insanlar bir akılmış gibi, bir ekonomi modeliymiş gibi ve hatta yeni bir ekonomi modeliymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Birilerini ikna etmeye çalışıyorlar. O ikna etmeye çalıştıkları bu kıtada mı yaşıyor, bu ülkede mi yaşıyor onu bilmiyorum. Çünkü bu insanlar buna ikna olmaz. Hayatın gerçekleri var. Ama ikna olanları da görüyorum sağda solda konuşanlar. Hangi niyetle, hangi çıkarla bu konuşmaları yapıyorlar onu bilemem. Ama biz gerçekten bu zor koşulları atlatabilmemiz için tek şeye ihtiyacımız var. Akla. Ama o akıl ne biliyor musunuz? Bir kişilik akıl değil. Her işin erbabı vardır. Şimdi siz işinizin erbabı durumuna geldiniz. Zabıtalar, zabıta mesleğinin erbabı durumuna geldiniz. Her gün deneyiminiz artacak, tecrübeleriniz artacak. Aynı şey itfaiye teşkilatımız için geçerli. Dolayısıyla ben İstanbul Belediye Başkanı olarak, milyonlarca insanın oyunu almış birisi olarak itfaiye çalışanlarına itfaiyecilik konusunda ahkam kesebilir miyim? Mümkün değil. Siz o mesleğin içindesiniz, yaşıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Aynı şey zabıta için. Ahkam kesebilir miyim? Mümkün değil. Yani ülkenin, ekonominin yönetimine dair hayatını bu işe adamış bu güzel ülkede binlerce işin uzmanı var. Binlerce ekonomist var. Binlerce bankacılık uzmanı var. Binlerce başka başka hususlarda katkısını verecek insanlar varken bu işin yanından geçmemiş birisi, örneğin ben, ahkam kesebilir miyim onlara? Gülerler adama. Gülerler. Yazık. Ben bu ülkenin insanların aklına ve zihnine güvenen bir yöneticiyim. İstanbul'a talip olurken birkaç toplantıda ve röportajda sormuşlardı, en çok neye güveniyorsunuz? Ben en çok on altı milyon insana güveniyorum. Niye? Her konuda akıl danışacağımız, bize yol gösterecek insanları var bu şehrin.
Onun için bu zor günlerde, bu zor konu, koşullarda eğer gerçekten iddialarını savunanlar var ise aynen dün akşam ifade ettiğim gibi oluşan aradaki farkı Büyükşehir Belediyesi'ne ödesinler. on beş milyar mı, on altı milyar mı, on yedi milyar mı, artık nereye gidecek onu da bilemiyoruz, hesaplayamıyoruz. Yani bir revizyon bütçe yapma zorunluluğumuz var acilen. Kısa bir özetini Genel Sekreterimiz ve danışmanım siyasi parti grup başkan vekillerine mecliste sunum yaptılar. Dediler ki durum bu ve ara bir sunumdu o. on gün önce. Şimdi bizim yeni bir revizyon bütçe yapmamız lazım. Mal tedariki yapamıyoruz. İhale yapamıyoruz. Madem yeni ekonomi modeliniz var, bu modelde zarar gören kurumlara bütçe farkı oluşan, kapatılamayacak derecede bütçe farkı oluşan bu hattı giderin. O parayı bize emanet edin. Biz bu şehrin o sizin yeni ekonomik modeliniz yüzünden oluşan açığı yönetelim. İfade ettiğim gibi tekrar bu parayı size, bu modeliniz tutarsa, veriler, değerler dediğiniz gibi bir yere oturursa şehir bütçemizden tekrar size iade edelim. Buradan şuraya geleceğim. Ben az önce Hatay ilimizin Expo iki bin yirmi bir yirmi e, tanıtımı için, tabii pandemiden dolayı ertelendi. iki bin yirmi ikide yapılacak. Oraya giderken yolun, ara yolun üzerinde beş altı Kabataş liseli öğrenci önümü kesti. Aşağı inip onlara selam vereyim derken yüzlerce Kabataş liseli öğrenciler etrafımızı sardı. Cıvıl cıvıl, inanılmaz zeki gençler. Sadece bir lisede. Bir üniversiteye girin, aynı şeyi yaşarsınız. Bu ülke kurulurken inanın ki yüreğini, emeğini evet bütün halk ortaya koydu ama bu şekilde deneyimli bir kitlesi yoktu. Şu anda var. Onun için asla ve asla umutsuzluğa yer yok. Umudu en yüksekte tutarak Benim için gerekçesi bu ülkemin gençleri ve insanları. Yani sizlersiniz. Onların fikirleri, onların aklı, onların hayata bakışı farklı farklı, çeşitli çeşitli olsa da hiç önemli değil. Oradan bir ortak akıl çıkartma mekanizmasını kurduğumuz takdirde muazzam bir gelecek bu ülkeyi ve bu milleti bekliyor. Ben Kabataş'ta şu buraya gelmeden yarım saat kırk dakika önceki o tattığım ortamda bunu yaşadım. on beş, on dört, on altı, on yedi yaşındaki gençlerin arasında. Onun için sizler kendi aklınıza güvenen insanlar olmalısınız ki bu kuruma hizmet edebilirsiniz. Sizler aklınızla oluşan fikrinizi özgür bir biçimde kurumdaki yöneticilerinizle paylaşmalısınız ki bu kuruma faydalı olabilirsiniz. Ve sizlerin yöneticisi olan insanlar her çalışanın fikrine, onların ortaya koyduğu anlayışa saygı duyup oradan bir ortak akıl çıkartıp sonucu ortaya koyabilme kabiliyetine sahip olursa o zaman işte burada müthiş bir yönetişim modeli ortaya çıkar. Dayanıklı şehirler, dayanıklı kentler, dayanıklı toplumlar, dayanıklı ülkeler bu şekilde var olmuştur. Yanılgı nereden başlar? Her işi, her fikri bir kişiye yüklediği zaman başlar. Ondan sonra o yanılgının önünü hiç kimse alamaz. Ama bir reklam arası vermiş olabilir bu toplum. Ama bu tersine dönecek. Bu milletin aklı, bu milletin duyguları, bu milletin vicdanı, bu milletin adalet duygusu bu zor zamanları aşacak. Sizden mutlak bir isteğim var. Hepiniz bu bilinçle bu şehre hizmet ederken bilin ki ve inanın ki asla ve asla hiçbir zaman bir kişinin memuru değilsiniz. Bir amirin de memuru değilsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin memurusunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ne ve milletine hizmet eden insanlarsınız. Bir kişinin ya da bir siyasi aklın memuru asla ve asla değilsiniz. Sizi yetiştiren ve bugüne getiren Türkiye Cumhuriyeti'nin memuru olmaya, bu devletin ve bu milletin hizmetkarı olmaya lütfen ama lütfen dikkat edin. Hiç kimsenin memuru olmayın hayatınız boyunca. Bu duygularla hareket etmenizi, hepinizin bu bilinçle hiç kimseye hayır etmeden halka hizmet etmek için çalıştığınızı bir an bile unutmadan görev yapacağınız günler diliyorum. Ve buna da inanıyorum. Tabii ki bunu sizlerden istiyorum. Bizim gerçekten önemli bir hedefimiz var. Adil, yeşil ve yaratıcı bir İstanbul var etmek. Herkesin mutlu bir şehirde var olduğunu hissetmesi. Nasıl ki sizler teker teker adalet duygusunu, liyakatle bir işe girme duygusunu burada yaşadınız. Lütfen siz de karşılaştığınız her İstanbulluya adil bir şehirde yaşadıklarını lütfen onlara hissettirin. Güler yüzünüzle, sıcak elinizle on altı milyon insanın vergisiyle maaşınızı aldığınızın bilincinde olan ve hizmet etmeniz gereken de on altı milyon insan olduğunu unutmadan yolculuğunuza lütfen devam edin.